Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Uzun aradan sonra tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Online Soccer Manager'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyordum arkadaşlar. Hep geri döneceğim tarzında video atıyordum. Tekrardan geri geldim arkadaşlar. Ee, Online Soccer Manager'da şu an Chelsea takımını yönetiyorum. altı maç oynandı arkadaşlar, altı yedi maç. Ee, video kaydına, yani video zamanına şimdi ee, müsait olabildim video çekmeye, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Kısacası hemen özet geçeyim. Yarınki videoda detaylı konuşuruz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar Chelsea takımını yönetiyoruz dediğim gibi. Şu an lig tablosunda sıralamada birinciyiz. altı maç, altı galibiyet, on sekiz puanla lider, lideriz takımda. Takımda demişim, ligde. İkinci sırada altı galibiyet, altı maç, on sekiz puan Manchester City var. Onlar da ikinci sırada. Biz lideriz şu an. Puanlarımız aynı ee, arkadaşlar. Ve sonraki maçımız bir arkamızda olan, aynı maç, aynı galibiyet, aynı puan olan Manchester, Manchester City ile maçımız var. Onunla yapacağız. Bu bir nevi şampiyonluk maçı gibi bir şey arkadaşlar. Şampiyonluk değerinde bir maç. Yani City'yi bu maç yenersek bu ligi götürürüz, şampiyon oluruz diye düşünüyorum ben. Ee, onlar da şu an altıda altı, biz de altıda altı gidiyoruz. Onları yenersek çok harika olur takım için. Şimdi size kadroyu göstereyim arkadaşlar. Ben kadroyu bu şekilde şekillendirdim. İlk on birimiz bu şekilde, yedeklerimiz bu şekilde, istatistiklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Takım gayet iyi. Takımdan memnunum. City'yi de yenersek gayet iyi olacağını düşünüyorum ben. Umarım yeneriz. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi gün, iyi günler arkadaşlar.